Ayetel Kürsü hangi frekansta çalışır? Ayetel Kürsü'nün frekans alanı üç katmandır. üç altı dokuz sistemine göre. İlahi koruma frekansı dokuz yüz altmış üç hertz tepe çakra frekansı. Bu seviye Allah'ın kürsüsü gökleri ve yeri kaplar ayetinin enerjisidir. dokuz yüz altmış üç hertz. Kozmik zihin kapısını açar. Tepe çakrada ilahi bağlantıyı ise aktive eder. Kişinin üzerine ışık kubbesi kurar. Nazar, negatif enerji, düşük vibrasyon girişlerini tamamen keser. Bu yüzden Ayetel Kürsü okunduğunda başın üstünde bir ışık halesi hissedebilir. Enerji mühendisliği buna kürsü kubbesi olarak da diyebiliriz. Kalp kısmında ise ilahi emniyet frekansı beş yüz yirmi sekiz hertz olarak kalp çakranın saf sevgi frekansı kürsünün en derin koruma boyutudur. Hiçlik makamıdır. Okunduğunda kalpte bir genişleme, ferahlama, emniyet ve güven oluşturmasının sebebi budur. Bu seviye kişinin kader akışını yumuşatır. Korkularını çözer ve endişeyi kaldırır. Gelecekle ilgili güvensizlikleri ise temizler. Ayetel Kürsü'nün ev, mekan, çocuk, mal ve can güvenliğine neden en güçlü zırh olduğu da buradan itibaren gelir. Fiziksel koruma üç yüz doksan altı hertz kök çakra frekansı ise korku frekanslarını çözen, kişiyi topraklayan, ani panik, endişe, karanlık enerji yoğunluklarını nötralize eden kök çakra titreşimidir. Ayetel Kürsü'nün hiçbir şey onun izni olmadan zarar veremez kısmı frekansı tam da budur. üç yüz doksan altı hertz. Bu nedenle okuyan kişi bir anda kendini güvende hissedebilir, korku dairesi kapanır, alanı güçlenir ve sırrı neden bu kadar güçlü? Ayetel Kürsü üç boyutlu frekans bandıdır. Zihin alanını kaplar, kalp alanını doldurur ve fiziksel aurayı da mühürler. Bu yüzden bu kitaplarda, yani tüm dini kitaplarda en büyük ayet olarak geçer. Enerji mühendisliğinin bunun olarak karşılığı üç altı dokuz ilahi zırh sistemidir. üç kök, altı kalp, dokuz tepe.